Kur'an'dır. Bunu bilen de ar olmaz. Bunu bilen de ar olmaz. Hak ile hak olanlara, hak ile hak olanlara, kendi özün bilenlere, kendi özün bilenlere, dost yolunda ölenlere, dost yolunda ölenlere, kan bası dinar olmaz, kan bası dinar olmaz. Salatullah, selamullah, salatullah, selamullah, aleyke ya Resulallah, aleyke ya Habiballah. Salatullah, selamullah, salatullah, selamullah, aleyke ya Resulallah, aleyke ya Habiballah.
on bir ayın sultanı Ramazan ayı kainata tüm bereketiyle geldi. Kur'an ayı Ramazan'da KANALTÜRK ekranlarından açılan bir pencereyle sizleri Mekke ve Medine'ye bağlayacağız. Siz değerli izleyicilerimizi kutsal kitabımızın indirildiği mübarek topraklara, İslam'ın güneşinin doğduğu yerlere misafir edeceğiz.
Dünyanın merkezi, Müslümanların kıblegahı, yeryüzündeki en mübarek yer, Allahu Teala'nın dünyanın dört bir yanından gelen misafirlerini ağırladığı dünyadaki merkezi Kabe'ye ve yapılan ibadetlere kadar çok özel konular paylaşacağız sizlerle. Araştırmacı yazar Fatih Çıtlan sunumu, Serdar Tuncer'in sesiyle Mekke'den Medine'ye programı Ramazan ayı boyunca her akşam Kanaltürk ekranlarında.
otuz T L'lik nar yapan hazır kartlılar yüz elli T L'lik konuşup mesajlaşıyor. Üstelik Ramazan boyunca iftardan sahura her yöne elli T L'lik konuşma ve mesajlaşma hediye. Turkcell, hayat Ramazan coşkusunu paylaşınca güzel.
Doğadan sanata. Yurtbay Seramik.
Sütten gelen mucize. Çamavlu Kozak. Yüzde yüz doğal ve katkısız.
Biz de hızlıyız tabii ama bir yere kadar. O viraja daha önce giren çok oldu. Ama böyle çıkanı hiç görmedik. Sanki pençeleri varmış da yola geçirmiş gibi.
Petlas, yeni şehir efsanesi.
Derin serinliğin ekonomik yolu Uğur Inverter Klimalar. Çevre dostu, tasarruflu, sağlıklı. Çok uygun koşullarda. Dahası Uğur kalitesiyle.
Sevgili izleyicilerimiz, size söz verdiğimiz gibi bugün otuz dakikanın bile üzerinde soru cevaplarınızla e, muhatap olacağız inşallah. Sahurname adıyla bize Twitter hesabından sorular zaten gönderiyorsunuz. Takip eden sevgili izleyicilerimiz çok iyi biliyorlar. Ama aramıza yeni katılanlar olursa onların da sorularını ve teklifleri, dileklerini bekliyoruz. Hocam, Cennetül Baki mezarlığına baktığımız zaman düz bir arazi görüyoruz. Muhtelif taşlar var. Bir takım zatlarla ilgili de etrafları böyle küçük küçük bazen çevrelenmiş mezarlarda görebiliyoruz. Mesela girişte hemen sol tarafta Efendimizin halalarının kabirleri diye bildiğimiz bir yer var. İşte öyle etrafı çevrilmiş. Birçok bizim sahabe-i kiram efendilerimizin mezarlarına baktığımız zaman da aslında sadece bulundukları yerleri görebiliyoruz. Yani Uhud şehitlerine gittiğimiz zaman da bir tarla görüyoruz orada.
Bir tarla görüyorsun, tarla, tarla.
Ha, sel baskını olmuş falan filan falan filan da. Bizde ama mezara karşı bizim memleketimizde Olması gerekenden daha fazla mı bir alaka var?
Şimdi
Mesela annesinin mezarını yaptırmayan bir insan için anasının mezarını bile yaptırmamış filan deriz biz. Yani bu mezarları bu, bu haliyle mermer sütunlarla, fotoğraflarla, işte etraf bilmem ne kaplı falan yaptırmanın da bir hükmü var mı?
Şimdi evet. Biz e, biz ya bu uçta ya bu uçta dururuz. Ortada duramayız.
İfrat tefrit.
Ha, ibret, ortada duramayız. Şimdi biz şaşalı kabirleri yaptırıyoruz filan. Ne ölüye faydası var ne diriye faydası var. Sadece dirinin çıkacak parası vardı. O paralar çıkar. Mermerciler para kazanırlar. Başka hiçbir şey olmaz. Yoksa o kabrin şeye faydası yok. Orada ise, Arabistan'da ise tamamen tefrit. Ya ben dört bin kilometre uzaktan geliyorum kardeşim. Hazreti Hamza'nın mezarını görme hakkım yok mu kardeşim? Hazreti Fatıma'nın mezarını görme hakkım yok mu? Hazreti Ayşe'nin mezarını görme hakkım yok mu? Hazreti Hatice'nin mezarını görme hakkım yok mu kardeşim ya? Yok mu bunlar benim hakkım ha? Dümdüz tarla, o Uhud şehitliğinin olduğu yer dümdüz tarla. Uhud bizi sever, biz de Uhud'u severiz diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.
Biz de Uhud'u severiz.
Ama tarla gidiyorsun. Niye? Adamların kafa yapısı o. Kafa yapısı o. Lawrence denilen bir adam var biliyorsun, İngiliz casusudur. Lawrence. Osmanlı'dan oraları koparan adamdır o. Osmanlı'dan. Ama onun adına şimdi bir müze yapmışlar duyduğumuza göre. Efendim mutena bir semtinde müze yapmışlar ve adamı böyle e, ne, ne diyeyim yani, nasıl diyeyim ki, Osmanlı'dan kopardığı için adama bir, bir paye vermişler. Kim bu adam? Kim bu adam? O, orayı dağıtan ve bugünkü kan ve gözyaşına boğulmasına sebep olan adamdır. Öbür tarafta da işte mezarları öyle yapmışlar. Şimdi sütunlar işte biliyorsun Osmanlı'dan kalan tek sütunlar vardı. Şimdi on, onu da yok edecekler. Göya kendi eserleri olacak.
Kabe'nin içindeki şeyden bahsediyoruz.
Tabii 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 tabii. Ha, onlardan.
O ecdat onu işte şeyin e, Kabe'nin yüksekliğinden bile çıkmamışlar.
Ha. Yani Kabe'nin üzerine çıkmamış. Tabii çıkarmamışlar Kabe'nin üzerine ecdat.
Enteresan bir şey.
Onu öyle düşünmüşler. Bak şimdi Medine-i Münevvere'de tren garı vardı. Gittin gördün orayı. Ha, tren garı. Mevla biz ben ölmeden herhalde orayı bir daha gösterecek bize. Böyle trenlerin işlediğini gösterecek inşallah.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Orada Sultan Abdülhamid özel keçe yaptırmış beyefendi, keçe. Medine'ye yaklaştığı zaman tren duruyor.
Subay albayları gelir.
Rayların üzerine o keçeleri döşüyorlar. Tekerleklerin üzerine keçeleri sarıyorlar ki gürültü yapıp da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi rahatsız etmesin diye. Medine'de çalışan ustaların ellerindeki çekiçlerin Hepsi ağaçtan, ağaçtan olduğu gibi bir de ayrıca keçe yapıştırılmış onlara ki gürültü yapmasın, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem rahatsız olmasın diye. Bu kadar itina gösteren bir milletiz, bu kadar.
Bu hassasiyet.
Ama gel gör Uhud şehitliğini, Uhud şehitliği mi yoksa bir tarla mı? Cennetül Baki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sık sık gidip dua yaptığı bir mekandır. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dua yaptığı yer be- belirlense ne olur arkadaş? Yok işte onun için yani.
Şimdi onlar o işin öbür uç noktasında.
Hı. Biz de bu uç noktasında tabii.
Bizde olması gereken ne? Bizde olması gereken ne? Yani diyelim ki bizde birisi vefat ettiyse
Azizim, kabir mi? Kabir, he. Etrafını dört köşe çevirirsin. Kabir sadece belli olsun. Çiğnenmesin. Kabri çiğnemek uygun değil. Üzerinde oturmak uygun değil. Hatta başında ağaç var ise, ki dikkat ederse eğer saygıdeğer seyircilerimiz, kabirlere dikilen ağaçlar umumiyetle meyve vermeyen ağaçlardır. He.
ağaçlarda, evet.
Meyve verirse ağaç, o meyveler yenmez mi? Meyveler yenir ama demiş ki ecdat, ya bu kabirden istifade etmeyin kardeşim. Meyve de olsa yemeyin, belki bir uğursuzluk olur filan. Yok bir uğursuzluk aslında ama onu bile hoş görmemişler. Onu bile hoş görmemişler. Fakat demin de söylediğimiz gibi tantanalı mezarların sadece ve sadece efendim mermercilere faydası var. Onun dışında kimseye faydası yok.
Hocam biraz önce söylediğiniz hareketle sevgili bir izleyicimiz sorunuz soru cevaba geçmeden cevaplanmış oldu. Kabirlerin üzerinde yetişmiş meyve ağaçları varsa onların meyveleri yenir mi? Anladığım kadarıyla doğru mu anlamışım?
Evet.
Dinen bir sakınca olmamakla birlikte e, yemeyin demişler eskiler ama o başka bir hassasiyet belki.
Yemeyin demiş eskiler. He, demişler. Yani bir şey, yani birine bir şey olmuşsa, birine bir şey olmuşsa, yoksa yani zayi olması yerine, zayi olursa bir israf değil midir o?
Evet.
Yani zayi olursa. Öyleyse ama eskiler, eski insanlar demişler ki ondan istifade etmeyin. Yani mezardan istifadeniz olmasın. E mezardan istifademiz olmasın da otları ne olacak?
Peki peki mezarların üzerine e, bitkilerin de bitkilerin de zikrettiğinden hareketle bitki dikmek, e, bu tür yeşil şeyler dikmek, ağaç dikmek, bunların faydası var mı?
Ağaçların, evet. Çiçek dikeriz. Mezarların üzerinde yeşillik namına ne bitiyor ise onları dikmekte fayda vardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin iki kabrin arasından geçer iken orada bir müddet durduğu, sonra ağacın dalından bir dal kopardığı, onu ikiye böldüğü, birini bir kabrin üzerine, birini de bir kabrin üzerine koyduğu. Ne oldu ya Resulallah, niçin öyle yaptınız dediğinde de bu iki kabirde azap çekiyorlar. O da çok basit sebeplerden azap çekiyorlar. Birisi laf taşırdı, öbürüsü de idrarına dikkat etmezdi diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Gürkan Bey, kızmasın saygıdeğer seyircilerimizin erkekleri, kızmasın. Ayakta küçük abdestini yapıyor beyefendi, ayakta.
O nereye sıçrıyor? Nereye sıçrıyor? Görüyorsun yolda işte bizim o görgüsüz şoförlerimiz vardır bazı. Hemen arabayı durdurur, duvara yaslanır. Peki o elbise ne? O elbise sidik, sidik. Tabirimi hoş görsün saygıdeğer seyircilerimiz. O sidikli elbiseyle akşama kadar geziyorsun. Temizlik imandandır diyorsun ama onunla geziyorsun. Onun için
Necis ve kerih görülmüş ve kabir azaplarından bir tanesi olarak Efendimizin beyanıyla müseccil.
tabii Efendimizin beyanı tabii. He, Efendimizin beyanı. Onun için, onun için de Müslümanlar idrarlarını yaparlarken bile İslami kurala, kaideye riayet etmeliler. Etmeliler. Yani o bir nimettir, nimet. Şimdi düşünebiliyor musun? Kaç dakikam var onu söyler misin bana?
Hocam tamamen bize bağlı. Şu anda otuz sekiz dakikamız var.
Ne?
Ee, biz bir, yani bir iki dakika daha çünkü soru cevaba geçelim.
Bir dakika o zaman dur.
Bu kısım biliyorsunuz çok.
Ama şimdi burada bir şey anlatmak durumundayım. Şimdi Laleli Camii biliyorsunuz.
Buyurun.
Rivayet o ki Laleli Baba diye bir zat var orada. Eski insanlar, Allah dostları, efendim ayakkabı tamircisi, boyacı, bilmem neci, bilmem neci o unvanlarla efendim gezerlermiş. Belli olmamak için. Belli olmamak için. Laleli Camii'ni yaptıran üçüncü Mustafa olması lazım. Yanılıyorsam düzeltsin beni saygıdeğer seyircilerimiz. Efendim Laleli Baba ile sohbet ederlerken sormuş Laleli Baba'ya. Hocam dünyanın zevki nedir? Dünyanın zevki yemek, içmek ve yellenmek demiş. Padişah gülmüş. Allah Allah. Bu da dünyanın zevki mi olur be hoca demiş ya. E, padişahım tamam yiyin, için ama dışarı çıkarmayın demiş. Ağızdan çıktı ya. İki gün, üç gün, dört gün tuvalete çıkamamış. Bütün doktorlar çare bulamıyorlar. Neticede diyor ki Laleli Baba'ya, hele bir çağırın onu. Çağırıyorlar, davul gibi şişmiş. Diyor, beni kurtar diyor, beni kurtar. Tamam padişahım kurtarırım da ne vereceksin diyor, ne vereceksin? Ne istiyorsan vereceğim. Saltanatını da verecek misin padişahım diyor. Ya beni kurtar da saltanatın da senin olsun arkadaş. Yeter ki beni bu sıkıntıdan kurtar. Ya görüyor musun sultanım diyor. Senin böbürlendiğin, caka sattığın, efendim herkese böyle tepeden baktığın saltanatını bir defacık yellenmenin bile karşılığı değil diyor işte. Dünya bu. Dünya bu.
Eyvallah.
Onun üzerine işte o cami yapılmış da onun adı verilmiş camiye. Onun adı efendim ve aradan zaman geçmiş, zaman geçtikten sonra uzun müddet de camide namaz kıldığı halde daha sonra gelmemeye başlamış. Padişah şikayet etmişler. Camiyi yaptırdı, adını koydurdu ama gelmiyor filan. Padişah da cuma selamlığından sonra ziyarete gelmiş. Efendim sohbet ederken sormuş. Demiş ki camiyi yaptık, adınızı koyduk ama cami